on saat suda otuz saate kadar bekletirim. on saatten sonra da susuz bekletirim onu. Ve bunu e, takriben iki saat önce koydum suya. on saatten sonra da susuz kalacak. otuz saatinde de tavalara dizip var. Burada üç türlü tava var. bir, üç santim kalınlığı, iki santim kalınlığı, beş santim kalınlığı. Hayvan başı bir kilo arpa, hayvan başı iki kilo saman veriyor. Bir oyunda. Günde de iki oyun yemek veriyorum sabah akşam. Bir tanesinin yarım kilo veya yedi yüz elli gram kalın kepek, mercimek, şey, e, to, e, bunu şimdi karıştırıyor. Çabuk da hadi. Baba yesin, zötesini. Evet. Bir hayvan sekiz sene böyle pisler mi? dokuz sene. İşte arpa hasılı sayesinde böyle. Koku, zerre miktarı yok. Oh, bir koku. Hadi gidelim. Bu benim Rize'min gülü. Babanın mı geldi? Baba kokuyu yesin sen. Sen nasıl bir kokusun ya? Dünyada tek sensin. Bir de yavru yaptı, iki tane oldu. He. Rize'min türü. on iki sene uğraştım ona. Rize'min gülü. on iki senenin. Yaşım altmış dokuz. Bu da benden size hediye olsun. Arpa hasılını bir öğrencim yurt dışından bana oraya yerleştiği için bana bir video attı. Hocam dedi bak dedi, sen hayvanlarla uğraşıyorsun. Böyle güzel bir e, burada yem yapıyorlar e, Avusturya'da. O videoyu inceledikten, inceledikten sonra ben şaşırdım. İnanamadım yani böyle bir şey var mı diye. Araştırdım. Hiçbir yerde bulamadım. En son Sibirya'da buldum. Orada öğrendim. kırk beş gün ev mutfağımda uyguladım. dokuz yıldır bu işi yapıyorum. Arpa hasılı olmadan hayvancılığın olmayacağını anladım. Herkesin arpa hasılıyla hayvanlarını beslemesini şiddetli tavsiye ediyorum. Nasıl? Arpa hasılını ben önce dokuz yıllık tecrübemle konuşuyorum.
elli kiloyu alacak şekilde kabım var, ona koyuyorum onu. on saat suda tutuyorum onu. Devamlı suyun içinde kalıyor. on saatten sonra da suyunu boşaltıyorum. beş saat, altı saat arayla bir suyunu doldurup boşaltıyorum. Bunu otuz saate tamamlıyorum. Ondan sonra şekilde görüldüğü gibi tavalarıma diziyorum. Ve yine şekilde görüldüğü gibi eğik olarak diziyorum. Günde sabah ve akşam hortumun ucuyla ıslatıyorum onları bir iki defa az bir şekilde. üç veya dördüncü günden sonra hayvanlarıma veriyorum. sekiz günden öteye de geçirmiyorum. sekiz günde bitirmem lazım onları. Yani son tüketim tarihi yazın sekiz gün, kışın on iki güne kadar çıkabilir. dokuz yıldır dikkatimi çeken çok büyük özelliklerin bir tanesi de hiç koku olmayış. Bakın evimin etrafı hayvan gübresi yığını. Hiç kokuya, e, size soruyorum, kokuya rastladınız mı? Yok. Her gelen şaşırıyor ya bu nasıl olur diye. Birinci şeyde koku yok. Şehirden kalkan bu hayvancılık tekrar şehire gelmeli bundan dolayı. İki, arpa hasılı sayesinde benim hayvanlarım hiç mi hastalanmaz ya? dokuz senede bir defa hastalansa yok. Üç, hayvanlarım, bakın dünya rekoru Hollanda'ya aittir. Bir hayvanın doğum oranları dört yüz altmış dört yüz seksen gün arasıdır iki yavru arasındaki doğum oranı. Oysa ben iki yüz seksen günde hayvanım doğurur, altmış gün beklerim, hamile kalır, üç yüz kırk gün sonra bana ikinci yavruyu verir. Bir seneden bana yirmi beş gün kalıyor bu arpa hasılı sayesinde. Dünya rekoru bende fakat tescillenmemiş. Arpa demir cevheri toprağın altında neyse arpanın özelliği odur. Ama arpayı benim gibi hasil yapıp işleme koyduktan sonra Mercedes arabasına dönüyor. Kuru olarak karıştırdım. Tekrar karıştırıyorum.
Bana gelmedi sen. Bir şey baba bir şey, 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 baba bir şey. Oy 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 ne oldu? Ne ettin sen? Ne ettin sen? Ne ettin sen? Ne ne ne? Tamam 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 gel şimdi burada da bak. Niye bağırıyorsun? Ha. Şimdi bak, bak. Ne oldu uşağım? Baba yerinden ahırda zerre miktarı koku olmadığını müşahede ediyorsun. Oy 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 eldin da be. Uşağım niye bağırıyorsun? Çizme ayağında bakarsın. Tut böyle yap. Dışarı çıkarayım abi. Şey. Hadi. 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 Koku diyorsun baba. Koku diyorsun baba. Babanın canı. Bal da. Yürü bak. Babanın canı. Babanın yapısı. Babanın yapısı. Dur. Dur. Babanın yapısı. Çek. Dur dur dur. Baba diye biz. Hey. Baba niye yapıyorsun? Baba yeşil. Öyle agresifliği yok. Yani oynuyor. Çok fazla oynuyor adamlar. Yani öyle saldırayım şu vesaire bu yok. Yani bir vuruyor bir kafa vuruyor atıyor beni yukarılara. Hepsi ay, şey gibi adam gibi. Hadi bak geç yere. Geç yere. Geç yere. Çabuk yerine. Çabuk yerine. Baba yeşil burada. Bakın bunlar şimdi gevşektir. Ben İstanbul Spor Akademisi mezunuyum. Jimnastik benim. Ben ne ettim ben bunu? Şu anda bakın. Burasını sık.